Benzemez bu.
Hazır mısın? Çek elini, indir aşağı.
Sırt çinlemeye benzemez, fazla basma.
İndir, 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 İndir.
<laughs> Çok basıyor. <laughs> Ulan sırta benzemez bu.
Aa, indir.
Sırta benzemez.
İndir. Daha dur, dur, dur.
<laughs>
İndir ellerini. İndir. İndir. İndir ellerini. Dur birazcık da şu ayağımı.
Allah'tan iki ayağıyla çıkmıyor.
İki ayağımla değil. Hadi yine acıyorum ben sana iki ayağım.
Çıkamazsın zaten. Lan sırta benzemez bu. <coughs> Ne yapıyorsun?
Ha.
<coughs> Oh.
Dur, dur, dur. Bak şimdi ne yapacağız? Ta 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 ta.
Oldu, topuklarınla bas da şöyle içine girsin topukları.
Öyle yapacağım. Öyle yapacağım arkadaşlar. Ve
Yalnız fazla sert basma ha. Gerçekten söylüyorum.
basmayacağım.
<laughs>
Sert basmayacağım. Sadece topuklularla yapacağım. Bu cezayı sen hak ettin. Sen hak ettin. Sen bana falakada neler neler yapmıştın. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Elini indir. Elini indir. İndir elini. İndir. Ellerini indir. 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 İndir.
Tamam lan, tamam.
İndir. Pes mi?
Tek ayak yap. Tek ayak pes.
Pes mi?
Pes. Topukların izi çıktı.
Pes dedi.
<laughs>
Çok fazla basmayın. <laughs> Oo, ne yapıyorsun ya?
Dur dur.
<laughs> Yo, basacağım mı cidden? Bir de elim var yani. Bir de elim var. Elim var.
İki ayakla çıkayım mı?
Hayır. Oh. Cidden. Cidden. Oo. Oo.
Ya topukluyla basmak ha? <laughs>
Oo. Dur bir nefes alayım.
Topuklu ayakkabıyla basmak ha?
Nefes alayım. Arkadaşlar ben bir de topukluyla bastım. Ciddi anlamda şeymiş böyle dediriyor yani insana.
Ya bunda zaten şey değil hani sırta basmak gibi şey değil, çift ayakla çıkamazsın zaten, imkanı yok.
Mümkün değil arkadaşlar. Dur dur yavaş gıdıklayayım.
Zaten tek ayağının şeyle <laughs>
Oo.
kolun da kurtaramaz, kolun da.
Bileğim. Vallahi bileğim acıdı bileğim.
<laughs>
Koluma da basıyor ya. Nereye gelirse basıyor. Hiç fark etmiyor.
Çıkayım mı çift ayakla?
Hayır. Oh. Oh. Bu intikam güzel intikam oldu arkadaşlar. Oh, oh.
Bir nefes alayım, bir dur ya. Nefes almama bile izin vermiyor arkadaşlar. Ayağının birini kaldırıyor, birini basıyor ya. Bir nefes alaydım. Oh, oh.
Yalnız ya ben tam kuvvet uygulayamıyorum.
Bir nefes alayım, derin derin bir nefes alayım. Bekle. Bekle. Bekle.
Vallahi korkuyorum, tam kuvvet uygulayamıyorum yalnız.
Hayır. Tam kuvvetle ya. Oh.
Midendekileri çıkaracağım senin.
Oh. Oh, kemiklerim var ya.
Aha, koluna basayım, koluna.
Kemiklerim düzlen. Oh! Oh! Elim, kolum nereye gelirse basıyor arkadaşlar.
Oh.
Hiç fark etmiyor. Hiç. Yeter ki bassın. Acıdı mı?
Acıdı.
Acıdı mı?
<laughs> Hayır.
Acımadı. Acımadı. Arkadaşlar bana ne yaptı? Ne yaptı? Bir de size sordu. Çok hızlı vurdum mu vurmadım mı? Ses geliyor mu gelmiyor mu? Şimdi ses gidiyor mu gitmiyor mu? Bir deneyelim bakalım. Arkadaşlar ses geliyor mu?
Lan ayağımı kaçıramıyorum, kaçıramıyorum.
Ses geliyor mu? 1, 2, 3. Ses geliyor mu?
<laughs> Geldi mi?
Ses geliyor mu? Geldi mi ses?
<laughs> Acıyor, acıyor.
Geldi mi? Acıdı mı? Gerçekten acıdı mı?
<laughs> Acıyor ha.
Acıdı mı?
Evet.
Ben sana acıyor dedik yavaş vurduğu ellerine sarılıyordum. Ne yapıyordun sen bana? Arkadaşlar bu video arkadaşlar öyle istiyor diyordu bana.
Oo. Vurma, vurma.
Arkadaşlar böyle istiyor. Bir. Daha bir tane vurdum. 2.
Lan yavaş vur.
2. Yavaş diye bir şey yok. Ben senin ellerine sarılıyordum. Lütfen dedim. Lütfen yalvarttırdı beni.
Çok acıyor.
3.
Of.
Ya ne yaptı, ne yaptı? Yaptı, gördüm.
Çok acıyor. <laughs> Yavaş vur biraz.
Ya yalana bak, yalana. Yaptın.
<laughs> Yavaş vur.
Gördüm. Demek ki acımıyor.
<laughs> Yavaş vur.
Demek ki acımıyor arkadaşlar. Demek ki acımıyor.
<laughs>
Al bakayım, acıdı mı? Acımadı, şaka yapıyor. Acıdı diye benim vicdanımı kullanıyor.
Lan oğlum yavaş vur, yavaş.
Vicdanımı kullanıyorsun sen. 10 tane.
Kaç oldu? 6.
6. 7.
Oha.
7. <laughs> Ya ses duydunuz mu arkadaşlar? Duymadınız değil mi? Hiç ses gelmedi. Çok yavaştı.
Çok acıyor, yavaş vur.
Çok yavaştı. Hiç ses gitmedi arkadaşlar. Hiç duymadı bir kere. Sen oradan mızırdanıp durma.
Ulan bunun acısını çıkartırım yalnız.
Sen oradan mızırdanıp durma. 8.
<laughs>
Daha 2 tane var. <gasps> Yine gördüm. Hayır dedi, acımadı dedi. Dedi.
Acımadı ki.
9 acımamış.
<laughs>
Tamam, acımamış. Son falakaydı arkadaşlar. Sonu biraz okkalı gelsin bence.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Acımamış. Hiç acımamış.
Kaç tane vurdun?
9.
9'u da acımadı. <laughs> Ha vur.
Acımadı mı? Yalnız 10. var.
Tamam.
10.
<laughs> Tamam vur bakalım.
var. 10. var. Acımamış. 10. var.
Hadi bakalım. 10. var ve acımamış. O zaman 10. falakam gelsin mi? Gelsin mi? Gelsin mi?
Hadi vur hadi hadi.
Gelsin mi?
Oh.
<laughs> 10.'yu falaka yapmak istemiyorum ben ya. Nasıl olsa cezayı ben uygulamayacağım mı?
Niye? Lan oğlum olmaz falaka dedim. Hayır bana ne?
Cezayı ben uygulamıyor mu? Ben uyguluyorum.
Hayır oynamam ki. Oynamam.
Niye oynamıyorsun?
Mızıkçılık çıkarırım oynamam.
Niye oynamıyorsun?
<laughs>
Hadi kurtul oynamıyorsan. Oynamıyorsan kurtul. Oynamıyorsan kurtul. Oynamıyormuş. Cezayı ben belirlemeyeceğim mi?
Oo.
Oynamıyorum ne demek?
Hayır sade falaka hayır. Hayır bana ne? <laughs>
10. falaka arkadaşlar. Etti 10. Kolay değil arkadaşlar.
İnşallah delikleri yetmez.
Ne deliği? Bunun her tarafı delik.
Harbi mi?
Evet. Bak istediğim yerinden takabiliyorum. Bu bir kere file kemer arkadaşlar.
Oğlum nasıl kaçacağım ben buradan?
Kaçamayacaksın.
<laughs> Seni tekmelerim.
Hatta biraz daha şöyle sıkalım. Bu oynatabiliyor ayaklarını.
Alex. Oğlum gıdıklanacağız şimdi.
Şöyle. Bakalım oldu mu? Bence gayet de güzel oldu arkadaşlar. <laughs>
Çıktı.
Şimdi açtı ya, açtı ya, açtı ya. Ekstra bir de bant yaptırma bak şimdi bana. Şura şöyle dursun. Şimdi hemen aletimizi alıyoruz. Attığı aletimizi alıyoruz arkadaşlar.
Dur, Alex var, Alex var.
Alex olsun orada da o da sana güler. Arkadaşlar şimdi cezaya geçiyoruz. Kıpır kıpır yapma yani. Bak bir de bantlarım. Bantlarım üstüne bile. Bak iyice kollarını şuralardan bantlarım.
Ya, yapma yapma.
Paketlerim.
Yapma.
Daha dur, daha dur. Yukarıdan da gıdıklayacağız öyle. Bir tane ayakla.
Alex var, Alex gitsin.
<laughs> Alex de gidemiyor. Gitmiyor, gitmiyor.
Alex var, Alex var.
Nasılmış? Arkadaşlar kemerden kurtulamıyor da.
Oğlum gitsin. Oğlum bak zarar göreceksin. Git git ne bakıyorsun?
Kemerden de kurtulamıyor arkadaşlar.
Dur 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 nefes alayım dur dur dur.
Dur, tam sen nefesini al. Ben de şunu biraz daha sıkılaştırayım.
Oh,
Arkadaşlar kemerimi de bu arada zorlaya zorlaya koparacak.
oh, oh, oh,
Kemerli, falakalı. Falakalı değil.
oh.
Kemerli ayak gıdıklama. İşte bu benim çok hoşuma gitti. Hiç kaçamıyor arkadaşlar. Hiç hiç kaçamıyor.
Acısını çıkartırım yalnız.
Ha?
Acısını çıkartırım.
Acısını çıkartırmış. Sen acısını illaki çıkaracaksın. Ne yaparsan yap çıkaracaksın. Ha?
<laughs> Alex de gülüyor.
<laughs> O da gülüyor. Alex de gülüyor arkadaşlar. Nasılmış? Ben ne dedim? Bağlayacağım ve kaçamayacak dedim mi? Bağladım ve kaçamıyor arkadaşlar.
Oh. Dur yoruldum. Az dinlen dur.
Şurayla falaka yapılır mı acaba?
Yapılmıyor.
Oh.
Olmuyor. Şurayı şöyle tutayım da kaçma imkanı kalmasın. Hiç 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 kaçma imkanı kalmasın.
Dursana nefesim.
Nefesin falan daralmadı senin. Senin nefesin falan daralmadı. Sen kaçmak için hep öyle beni nefesim daraldı diye beni yiyordu, kekliyordu. Bu sefer kekleyemeyecek.
Oh. Oh.
Nefesi falan daralmadı arkadaşlar.
Oh. Dur vallahi yoruldum.
Nefesi falan gayet yerinde. Toparlan. Toparlan, kay geriye.
Yoruldum.
Kay geriye kay. Kay biraz geriye, kaydır kendini. Ha?
Nasıl kayıyor?
Kaydır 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 kaydır, iyice kaydır.
Oh.
Dur bakayım şöyle de.
Yoruldum. Tamam, bitti mi? Hadi bitsin.
Güzel güzel duruyor mu şuradan, bak bakayım dış ses. Nasıl görünüyorsun? Güzel görünüyorsun.
Şu elindekini atsana ya. Başka bir şeyler atma.
Niye atayım ya? Niye atayım? Niye atayım? Hazır elime kemeri geçirmişim. Elime bunu geçirmişim. Niye atıyormuşum? Hadi bakalım.
Dur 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 dur. <laughs> Dur dur.
Niye durayım? Durmayacağım. Sen bana falakada durdun mu? Çok vurdu arkadaşlar. Çok vurdu. Çok canım acıtmıştı.
Oh, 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 oh,
Çok çok. Bunun acısını kötü aldım. Şimdi sıra parmaklara geliyor. Parmaklardan gıdıklayacağım azıcık da.
oh, yoruldum.
<laughs> Nasılmış?
Oh, oh.
Çatlayana kadar kasların gerildi mi? Karın kasların gerildi mi iyice?
Karnım ağrıdı, karnım.
Karnı ağrıdı. Dur dur, daha ağrıyacak daha. Daha ağrıyacak karın.
Bırak onu, bırak onu.
Onu bırakmam. Onu bırakmam.
Sümsük gelecek.